Evet arkadaşlar, yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Matematik Sevgisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar artık üçgenlerin yeni nesil soru çözümünün son partı olan 4. partı beraber işleyeceğiz. Buradaki sorularla beraber üçgenlerle ilgili soru çözümünü bitirmiş olacağım arkadaşlar. Sonra çokgen ve dörtgenlere geçeceğiz Allah izin verirse. Yararlı olduğunu düşünüyorum. İyi bir şekilde sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Gerçekten inandığım, sizlerin de karşısına çıkma ihtimali yüksek olan soruları çözmeye çalışıyorum. Çünkü yeni nesil sorularda bilgi kısmı ile ilgili sorunlar, biraz nasıl yerleştireceğiz, nasıl göreceğiz, edeceğiz tarzı çekinceleriniz var. Biz de bu çekincelerinizi yıkmaya çalışacağız arkadaşlar beraber diyorum ve birinci sorumla başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sorumuzda önce şunu söylüyor. Şu ve şu şekil birbirinin üstüne oturtuluyor. Yani şu 9, yani şurası 9. 12 ya, o zaman geriye kalan parçada 3 diyebilir miyiz? Gönül rahatlığıyla bunu diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şu açı, ben şuraya da bir açı verdim. Şöyle olsun. İşte aynı açı şurası. Şimdi şöyle bir şey olmadı mı? Şu, şu, şu da üçüncü açı olsun mesela. Şöyle bir şey diyelim. Doğru mu? Evet. Yani biz de burada tam olarak onu yapacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar şu, şu, şurası diyeceğim ama bir de şurada diyor ki BAD ACB ile, yani şunla şurası aynıymış. O zaman şuraya üçüncü açıyı komple de şu, şu var ya, komple de şöyle üçüncü açıyı herhalde söyleyebilirim. Şuraya da x dedim çünkü onu soruyor. Şimdi bu iki, bir küçük mavi olan bir de büyük üçgen arasında benzerlik yazmaya çalışacağım. Başlıyorum arkadaşlar. Şu arkadaşın karşısı x. Şunun karşısı büyük üçgende şurası 12. Küçük üçgende noktanın karşısı 3. Büyük üçgende noktanın karşısı x deyip benzerliği bu şekilde kuruyorum. Sonra da içler dışlar yapıyorum. Oldu bize x kare çarpım 36 Neyin karesidir 36 arkadaşlar? 6'nın dediniz. Zaten bize tam olarak AB'yi yani X'i soruyordu. Evet arkadaşlar, yine geldik bir geometrik çizim. Yani çizim bizim yapmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar bir defa bir üçgen oluşturacağım. O anlaşılıyor. O yüzden ben şöyle büyük bir üçgenle başlıyorum. Çünkü değerleri yerleştirmek sonra sıkıntı olmaz. Şöyle büyük bir üçgenle başladım. Şöyle isimlendiriyorum. A, şurası B olsun. Şurası C olsun. Bir de arkadaşlar şurada bir yerde D olsun. Ama onu şöyle çizgiyle birleştireyim. Birleştireyim çünkü onu soruda istiyor arkadaşlar. İstiyor. Şöyle de. Şimdi diyor ki AB burası. Hemen şöyle farklı bir renkle şu sembolü koyayım. AC'ye yani şurası. Onu da koydum arkadaşlar. AD şu çizdiğim arkadaş da şöyle imiş. Sonra diyor ki BC'yi çiz. Evet, ben BC'yi çizdim. CD'yi çiz. Yani şu ikisini birleştir diyor. Hemen o ikisini şöyle birleştiriyorum. Farklı renk olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir de BD'yi çiz. BD'yi de şöyle birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bundan sonra tamamen verdiği bilgileri yerine yazacağım. Bakalım neler çıkacak. 1 ikizkenar, 2 ikizkenar, bir de şununla şu 3 tane ikizkenar var. Arkadaşlar şuranın 20 olduğunu vermiş arkadaşlar. 20. Şimdi oraya 20 yazdım. Bu arada şuraya da x dedim mesela. Şimdi şununla şu ikizkenar ya. Burası x'e gönül rahatlığıyla bu da x midir? Evet. Şurayı bilmiyorum. Y. Ama şununla şu ikizkenar ya. Burası da x artı y midir? Evet. Kesinlikle x artı y'dir. Şununla şu da ikizkenar x artı 20 ise şurası da x artı 20'dir. Bundan herhangi bir şüpheniz olmasın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu üçgenin iç açılarını yazıyorum. Ben 2 tane x, 2 tane y, siz takip ediyorsunuz o üçgeni. 2 tane de 20 yani 40. Üçgenin iç açıları toplamı ne arkadaşlar? 180. Ve eşit diyorum. Şimdi 40'ı bu tarafa attım. 2x ile 2y kalıyor arkadaşlar. 2x ile 2y. Öbür tarafa atınca ne oluyor? 140. Buraya kadar herhalde bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar Bu kalsın. Şimdi bize diyor ki DAC DAC yani bize şurayı soruyor. Şimdi arkadaşlar şu üçgen x artı y x artı y 2x artı 2y değil mi? 140. Şu ikisi 140 ise buraya tam olarak ne kalıyor arkadaşlar 180 olması için? 40 kalıyor. Zaten soruda bizden orayı soruyordu. Arkadaşlar lütfen çizerken onların söylediği hamleleri düşünerek tek tek çizelim ve sonra da bilgileri yerine yazalım. Emin olun birçok soruda sıkıntı yaşamayacaksınız artık. Evet arkadaşlar, ben bu çizim olayına biraz taktım işin açıkçası. Çünkü öğrencilerin bu konuda biraz sıkıntı yaşadığını düşündüğüm için ben de sizlere ne kadar çok soru çözersem o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Yine bir üçgen alıyorum. Şöyle çizdim. Şimdi arkadaşlar şöyle isim verelim. A, B ve C. Şimdi arkadaşlar AB ile AC'nin eşit. Şimdi bunları şöyle gösterirken farklı bir renk kullanacağım. Şöyle arkadaşlar, hani kenarları çünkü birazdan bir şeyler çizeceğiz herhalde. O yüzden şu yeşiller eşit olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Onu unutmayalım. Şimdi diyor ki AC üzerinde bir D noktası. Yani şurada bir D noktası alalım. D noktası alalım. Onu da birleştirelim. Şöyle birleştirdim. Şimdi diyor ki arkadaşlar tam olarak şunu söylüyor. Diyor ki AD şu BD'ye şuna, o da BC'ye, yani şöyle 3 tane eşitlik veriyor bize. Ben de şöyle isimlendirmeye başlıyorum. Mesela arkadaşlar şurası alfa olsun. İkizkenar ya şunlar. O zaman burası da alfa mıdır? Evet. Alfa alfa 2 iç şunun dışını, yani şurayı verir mi arkadaşlar? Evet, 2 alfa. Şurası da ikizkenar, dikkat edin. 2 alfa ise şurası da 2 alfa. Peki. Şimdi arkadaşlar şu yeşiller, şu yeşilin tabanı 2 alfa, bu yeşilin tabanı da 2 alfa olacak. O zaman şurası da alfa. Şurası 2, 4, 5 alfa yapmadı mı? Üçgen 180 değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman 5 alfa 180 ise her tarafı 5'e böldüm. O zaman alfanın da 36 çıkması lazım. BAC, BAC yani arkadaşlar bunu soruyor. Yani biz onu zaten bulmuş olduk.
Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Güzel bir soru. Yani zor bir soru değil ama gene de güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle B, D ve C'nin şurada bir ağırlık merkezi geçiyor. Yani biz mesela B, B, C ve D'nin ağırlık merkezi şu şekilde şurası olsun. Şurası ağırlık merkezi şöyle olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi ise şuralar kenar ortay. Çünkü ağırlık merkezinin geçtiği çizgi kenar ortay. Yakın olan x ise diğer büyük parçada 2x diyorduk. Doğru mu? Evet. Şimdi diyor ki bunu diyor katlıyorsun BD üzerine G'ye geliyor. Yani şu A G'nin üzerine geliyormuş arkadaşlar. O zaman şu ve şu. Şurası işte A'ymış aynı zamanda. A oraya geliyormuş. Peki arkadaşlar şöyle yazdım. Arkadaşlar peki 90'da iki eşit parçaya bölerek geliyorsa 90'daki çizgi bu muhteşem üçlü buralarda xx demez misiniz? Evet. Peki x şu çizgi x ise şu 90'dan dolayı yine iki eşit parçaya böler. Şurasına da x demez misiniz? Evet. Şurası boydan boya kaç x yaptı? 4x yaptı. Peki o 4x'e kaç demiş? Dikkat edin. 20 demiş. O zaman 4x 20 ise her tarafı 4'e böldünüz arkadaşlar. X ne çıktı? 5. Peki bize BD'yi soruyor. Burası 5, burası 5. 5, 5 ne yapar arkadaşlar? 10. Yani burada aslında sorunun yerleştirme kısmını yaptıktan sonra aslında çok da zor bir şey yok. Muhteşem üçlüyü bu arada kullanmış olduk. Arkadaşlar bence zor olarak nitelendirilecek bir soru. Çünkü biraz bir şeyleri tam olarak bilmemiz gerekiyor. Ben de şimdi şöyle 3 tane çizgiyle başlıyorum. Şu, özür diliyorum. Özür diliyorum. Çizgiyi seçemedik. Şu birinci çizgi olsun. Şu ikinci çizgi olsun. Şu da üçüncü çizgi olsun. Şimdi arkadaşlar diyor ki DC AC üzerinde dik olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir dik çizdik. Şurası A, Şu AD açıortay diyor. Şurası D arkadaşlar. Bu şekilde çiziyorum. Şurasına da C diyelim. AC'ye de 6 diyor. Şu çizdiğimiz DC'ye 4 diyelim. Şimdi bir de şuradan, bu herhangi bir dik falan değil. Bu sadece bir çizgi arkadaşlar. Bu sadece bir çizgi, herhangi bir dik falan değil. Buna da B diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burasını da 5 demiş. Aynı zamanda şuraya da açıortay demiş. AD çünkü açıortay. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki açıortayda şöyle bir kural var. Açıortayda şöyle bir kural var. Şöyle rengi değiştireyim. Şimdi ben şuradan dikindim ya 4. Buradan da dikinmek zorundayım. Bu kesinlikle yapmam gereken şeylerden biri. Yani buraya 4 diye inmem lazım. 3, 4, 5 olmaz mı şurası? Evet. O zaman şurası 4'e kadar 6 ise bu 4'e kadar da 6. Yani AB'nin olayı burada 9. Yani AB ne olabiliyor? Hani olabileceği değerler soruyor ya. Bir tanesini buldum. 9 olabiliyor mesela. Peki bir tane daha çizelim. Bir tane daha çizelim. Acaba başka bir ihtimal daha var mı? Arkadaşlar biraz uzun oluyor ama sizin anlamanız açısından şöyle şöyle anlatacağız yine. Şimdi şuradan şuraya yine bir dikimizi çizelim. Dikimizi çizelim. Şuradan da şöyle çizelim. O dik değil. Şu çizdiğim dik değil. Şu çizgiyi de uzattım biraz. Şimdi arkadaşlar şu birinci, bunu zaten yazmıştık. 4'e 6 demiştik. Şu arkadaş 5'ti, hatırlayın. Şimdi arkadaşlar burada olay şu. Olay şu. Daha demin 5'in içerisinden dik gelmişti. 5'in içerisinden dik gelmişti. Belki de 5'in dışarısına doğru bir dik söz konusu. Yani şöyle. Şuradan bir dik söz konusu. Tam olarak onu kastettim. Yani burası 4. Yine 4, 5, 3. Şimdi arkadaşlar bu arada şurası B'ydi. Onu yazalım. Bu arada şurası A'ydı. Bu arada şurası da C'ydi. Şurası da D'ydi. Arkadaşlar şu 4'ten bu 4 6'ya ayırıyorsa şu 4'ten itibaren de 6 olmalı. Yani buraya ne kaldı? 3 kaldı. Niye? 3, 3, 6. Evet doğru. Yani o 4 dik çizildiği için açıortayda ikisinin de ayırdığı parçalar eşit olmak zorunda. AB burada kaç oldu peki? 3 oldu. Değerler toplam dedi. Yani bu ikisinin toplamını soruyor arkadaşlar. Evet biraz böyle uzunmuş gibi geliyor ama sizin anlamanız açısından biraz hani 4'ün Şu 5'in bir içinden dik bir de dışından dik olma ihtimali olduğu için zaten değerler toplamını o yüzden soruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar burada bize öncelikle bilgiler şu. Şu 10 birimlik yükseklik, yani her bir kitabın şu uzunluğu mesela 10. O zaman ben şöyle yapıyorum. Şu uzunluk, şurada bir üçgen görüyorum çünkü. 10. Bu 1. 4 birim aşağı kayıyor. Yani şurası 4 birimse şuraya 6 kalıyor otomatikmen. 6 10 sa şu mesafe 8. Buraya kadar da bir sorun yok. Genişlik 5. Yani arkadaşlar şu genişliği söylüyor. Orasının 5 olduğunu söylüyor. O zaman şurası 4'tü arkadaşlar. Şu genişlik burası arkadaşlar 5. Şurası dik değil mi? Evet. 4 5 ise şurası da 3. Peki. Şimdi arkadaşlar şöyle isimler verelim. Benzerlik yapacağım sanki. Alfa, beta. Şuranın 90 olduğunu zaten biliyorsunuz. Alfa olacak o zaman. Şurası da beta olacak. Şurası zaten 90. Şimdi arkadaşlar 90'ın karşısı 10. Bu 90'ın karşısı 5. O zaman yarısı. Alfanın karşısı eğer 8 ise şu alfanın karşısı o zaman yarısı şurası. Beta'nın karşısı da 6'nın yarısı. Çünkü beta'nın karşısı 6. O zaman şurası 3. Yani şurayı total olarak bulmuş oldum. Burası kaç çıktı arkadaşlar? 11 çıkmış oldu. Peki. Şimdi arkadaşlar burası 11 çıktıysa, burası 11 çıktıysa diyor ki şu kitabı diyor düzenle. Şöyle düz yap yani. Şöyle düz yap. Arkadaşlar kitabı düzenlediğimde genişliği neydi? 5'ti. 11 değil miydi? 5'i gidecek. O zaman geriye ne kalacak? 6. Tam olarak boşluğu soruyor. Yani şu kitabı diyor ki kitabı düz yap. Kitap yeşil kitabı düzle. Yeşil kitap düzlenirse 5'lik bir genişliği var. 11'de mesela 5'i gitti. 6'lık bir boşluk kalmış olacak. Burada yani benzerliği ve bu tip sorularda özellikle benzerliği görmek ve bilgileri yazmak çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar 2018 TYT sorusu. Biliyorsunuz ki bu sorularda hani amaç sizi zorlamaktan ziyade verilen bilgileri aslında yazmak. Yani daha doğrusu zaten geometride bildiğiniz şeyleri, o gördüğünüz şeyleri yazmadan soruları çözme şansınız yok. Ben böyle bir soruda öncelikle şu 8'i kullanabilmek adına Bu 8'i kullanmak adına şunu bir yazardım. En azından şuraya artık 8 diyebilirim. Şimdi arkadaşlar 20 metreymiş ve tam ortadan ikiye kırılmış. Yani burası 10, şu çizgide 10. 8 10 sa burası 6 8 10. O zaman şu çizginin tamamı 10'du ya. Çünkü eşit kırılmış, eşit boy olarak kırılmış. O zaman şurası 4. Şurası 4 ise şu 4 değil midir? Zaten dikkat edin onu soruyor arkadaşlar. Yani aslında zor bir soru değil. Tam ortadan ikiye kırıldığını ve bilgileri bir de özellikle şu kırılma sorularında eğer oluşturabiliyorsanız dikdörtgen şeklini oluşturmaya çalışın. Çünkü 8 ise 8, 4 ise 4 deme şansınız var. Evet arkadaşlar, bu tip sorulardan çözdüm diye hatırlıyorum size. Şimdi şu eksik kalan kısma da biz A diyelim. Şimdi bunları yazacağız arkadaşlar. Bu 4 tanesi bir araya geliyor. X karşısı x, dikkat edin. Hocam onu nereden çıkardınız? X, X karşısı. Şurası da A o zaman. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu x'in olduğu, şu da x'in olduğu ya. O zaman şöyle karşılıklı yine x, x. O zaman şurası A. Şimdi arkadaşlar şu tırnaksa şu da tırnak. O zaman şöyle x, x. Her bir tırnağı koyuyorum ki o x'lerin ne olduğunu bu şekilde göreyim. Tırnak. O zaman şurası yine x. Bu x olduğu için şu da karşı tırnağı görecek. O da x. Şurası A ve şurası A. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci üçgende iki tane x var. Doğru mu? Evet. Bir tane A var. İç açılar toplamı ne? 180. Peki. Şimdi arkadaşlar burada şurada bir tam tur yok mu? Bir tane x var, dikkat edin. Ama kaç tane A var? 3 tane A var. Tam tur yani tam açı yani 360 değil mi? Evet. Tam olarak öyle. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. O zaman şu A'yı yok edelim. Yukarıyı eksi 3 ile çarpalım. Çarpıyorum. <clears throat> Şu x'in çarpımında eksi 6x değil mi arkadaşlar? Aşağıdaki x ile beraber eksi 5x yapacak. Doğru mu? Evet. Şu ikisi yukarıyla beraber eksi 540. 360 ile beraber ne yapar? Eksi 180 yapar arkadaşlar.
Her tarafı eksi 5'e böldük. Eksi eksiden dolayı bir defa eksiler gitti. 5'e bölersek de 36 yaptı ki tam olarak bizden bunu istiyor arkadaşlar. Yani yine şekiller üzerine verilen bilgileri yazma suretiyle sorumuzu çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni nesil soru çözümlerini üçgenlerle ilgili bitirmiş olduk arkadaşlar. Sonuç yayınlarının yeni nesil sorularıyla 4 part çektik. Bu 4 partın da sizler için yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte çokgenler ve dörtgenlerle ilgili yine yeni nesil sorular üzerinden hem konu anlatımları hem de soruların nasıl çözüldüğüne dair sizlere yollar göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizleri destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.